Ve beyler, Süper Garipler serisi başladı. Süper Garipler, evet. Süper Garipler, şaşırdınız mı? Süper Garipler. Ama fakat birimiz yok. Nerede? Evet, nerede? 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 Biz 5 kişiydik de. Diğeri nerede? Dırırın. Olamaz. 4 kişi olduk. Ne yapacağız? Birimiz ölmüş. Biri öldürdü, biri öldürdü, biri öldürdü. Evet, biri öldürdü. Ne yapacağız? Biri ölmüş, biri ölmüş, biri ölmüş. Olamaz. Beyler, aklıma fikir geldi. Ne ile ilgili? Kaplamış getirmek için. Hayır, öldü artık, öldü. Aynen, doğru ya. Hayır, onunla değil lan. Daha demin onunla dedin ya. Ona demiş olabilirim, evet. Bugün Migros'u yok edeceğiz. Evet. Ne zamandır yok edemiyoruz. Artık yok edelim. Çünkü o kötü birisi, biz iyi biriyiz. Yani süper garipleriz. Vallahi beni ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Güle güle git. Bay bay. Bay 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 bay. Görüşürüz. Şurada uyuyacağım. Hadi beyler, yok etmeye gidelim bir an önce. Evet. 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 Dırırırın. Pikachu. Ben Pikachu. Ben Kumbilik. Ben Bıcırık. Ben Army. Hadi. Durmayalım ve harekete geçelim. Budurutun. Evet. Ben önden gidiyorum beyler. Sanırım şuradan gitmemiz gerek. Evet, ben geldim beyler. Üstüne çıkarsak uyanmaz, merak etmeyin. Vallahi mı? Evet, üstüne çıkarsak uyanmıyor. Tamam, hemen gidelim o zaman. Şöyle bir duralım şurada. Tamam. Evet. Yok ediyoruz. Mega yumruk.
Ah, ah! Yere düştü. Ah! Mega kafa. Ah! Öldü. Beyler gelin. Geliyoruz. Öldürdü. İşte bu. Süper Garipler sona erdi. Bugünkü favori karakterimiz Bıcırık. Yay! Favori karakter benim. Ben. Beni destekleyin. Beni destekleyin. Favori oyuncu ben miyim yoksa diğerleri mi? Şu i butonunda işaretleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.